Merhabalar, bugün sizlere, patolojinin ana inceleme alanları ve patolojide kullanılan inceleme yöntemleri hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Patolojinin başlıca hedefi hastalıkları dört yönden incelemektir. bir. Etiyoloji, hastalıkların nedeninin bulunması çabasıdır. İnsanlarda saptanan hastalıkların ya da normal dışı davranışların nedenleri her dönemde merak edilmiştir. Neolitik dönemlerden kimileri günümüze dek ulaşan inanışlara göre hastalıkların nedenleri, günahların cezalandırılması, cinler, kötü kokular, soğuk hava, kötü ruhlar ve benzeri şeylerdir. Günümüz çağdaş tıp uygulamalarında hastalıkların iki ana nedenden kaynaklandığı kabul edilir: kalıtsal nedenler, edinsel faktörler, canlı etkenler, beslenme bozuklukları, kimyasallar, fiziksel etkenler ve benzeri. Bir hastalığın nedeninin belirlenebilmesi, tanısını ve tedavisini önemli bir biçimde kolaylaştırır. Kimi hastalıkların etiyolojisinde iki ya da daha fazla faktörün etkili olduğu saptanabilir. Patoloji, hastalıkların nedenini belirleyebilmek için çok çeşitli teknikler kullanır. Moleküler patoloji teknikleri, mikrobiyoloji teknikleri, immünoloji teknikleri, morfoloji teknikleri, tüm bu çabaların yetersiz kaldığı ve nedenin bulunamadığı olgulara idiopatik ya da primer nitelemesini yapılır. iki. Hastalığın mekanizması, hücrelerin ve dokuların, etiyoloji faktörün ilk etkisine gösterdikleri tepkiden başlayarak hastalık belirtilerinin ortaya çıkışına dek geçen süreçtir. Hücre ve dokuları etkilenen komponentleri şunlardır: organların morfolojisi, organların işlevleri, hücrelerin biyokimyası ve moleküler düzeni. üç. Hücrelerde, organlarda oluşan yapısal değişiklikler, hücrelerdeki ve dokulardaki yapısal değişiklikleri incelemenin iki önemli yararı vardır. Hastalığın etiyolojisi belirlenebilir, hastalığın karakteri çözülür, bu bulgulardan yararlanarak tanıya ulaşılır. Doğru tanı, başarılı bir tedavi için olmazsa olmazdır. dört. Yapısal değişikliklerin neden olduğu işlevsel bozukluklar, morfolojik değişikliklerin belirmesiyle birlikte organların işlevleri de bozulur, klinik belirtiler ortaya çıkar. Makroskopik inceleme, cerrahi yolla ya da otopsi nekropsi yoluyla elde edilen numunenin çıplak gözle tanı koyma amaçlı incelenmesidir. Histopatoloji, dokuların histolojik teknikler kullanılarak incelenmesidir. Rutin uygulama, hematoksilen eosin boyalı slaytların incelenmesine dayanır. İmmünohistokimya, hastalığın tanısı için özel immün işaretleyiciler ve antikorlar kullanır. Sitopatoloji, hücreleri sitoloji teknikleri kullanarak inceleyerek tanı koyma amacını taşıyan bir bilim dalıdır. Bu tekniğin çok yaygın bir uygulama şekli de P A P yaymasıdır. Akış sitometresi, özel bazı hücrelerin kimliklendirilmesi için kullanılan bir tetkiktir.
Moleküler biyoloji, polimeraz zincir tepkimesi, gen sekanslama ve in situ hibridizasyon gibi yöntemleri kullanır. Moleküler biyolojide mikrobiyolojik ajanların varlığı, kanserin tanısı, prognostik özellikleri ve uygun tedavi yöntemleri hakkında bilgi elde edilir. Patolojik sıfatı, patolojiyle ilgili, anormal, bozulmuş, çalışmayan, işlemeyen, fizyolojik sınırların dışında olan anlamlarında, tıpta yaygın olarak kullanılan tıbbi bir terim ve sıfattır. En çok anormal anlamında kullanılır. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.